Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni memur alımı hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Kocaeli Üniversitesi 110 kadro açmış durumdadır. Lise, ön lisans, lisans düzeyinde sizler başvuruda bulunabileceksiniz. Başvuru nereden yapılacak veyahut da başvuru özel şartlara, genel şartlar nelermiş? Bunlar hakkında bu videomuzda sizlere bilgisini aktarmış olacağım. Bunların dışında ilanlar gelmeye devam ediyor. Hali hazırda birkaç alım daha var. Onların da bilgisini farklı videoda size aktarmış olacağım. Lütfen diğer tüm atamadan ve süreçten haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, öncelikle son başvuru tarihi itibariyle 18 yaşını tamamlamış olmanız lazım. Erkek adayların askeri hizmetini yapmış, muaf veya tecili olması gerekiyor. KHK ile kamu görevinden çıkarılmamış olmanız lazım arkadaşlar. Türk Ceza Kanunu'na uygun nitelikli olmanız lazım. 2020 KPSS P3, P93 veya P94 puan türüne sahip olmanız lazım arkadaşlarım. Bunların dışında geriye kalan kısımları da sizler zaten okumuş olursunuz demiş olduğum gibi link açıklama kısmında mevcuttur. Başvuru yeri zamanı hakkında bilgi verecek olursak da sizler Kocaeli Üniversitesi'nin resmi internet hesabı üzerinden başvurunuzu yapacaksınız. Şahsen veya postayla yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Bilginiz arkadaşlarım. Peki hangi dallarda alım olacak? Biyolog lisans, hemşire lisans, hemşire ortaöğretim, sağlık teknikeri ön lisans, tıbbi dokümantasyon, tıbbi dokümantasyon ile alımları mevcuttur. Radyoloji, ortaöğretim dalında tıbbi laboratuvar ve ortaöğretim kurumlarında anestezi dallarında alımlar mevcuttur. Büro memuru alımı olacaktır. Bu kez ön lisans mezunu başvurusunu yapabilecektir. Büro yönetimi, büro yönetimi, yönetici asistanlığı, sekreterliği gibi dallardan mezunsanız, diğer büro memurluğunda ise muhasebe, bilgisayar veyahut da diğer büro memurluğunda yine aynı şekilde büro yönetimi ve yönetici asistanlığı gibi dallardan mezun olmanız lazım ve ön lisans mezun olmak yeterli olacaktır. Bilgisayar işletmenliği, iş sağlığı güvenliği yönetim sistemi, kaliteli yönetim sistemi, kurs bitirme belgelerine sahipseniz yine büro memurluğuna başvuruda bulunabileceksiniz. Diğer büro personeline baktığımızda muhasebe, işletme, İngiliz dili edebiyatı gibi dallardan mezunsanız farklı dallardan başvurunuzu yapmış olabileceksiniz. Lisans düzeyinde de açılmış durumdadır. Destek personeli demiş olduğu kadın erkek alımları mevcuttur. Temizlik hizmetlerinde çalıştırılmak üzere sizler atanmış olacaksınız. Diğer destek personelinde ise şoför, koruma ve güvenlik görevlisi alımlar mevcuttur. Ön lisans, orta öğretim yine ön lisans düzeyinde alımlar mevcuttur. Tüm detaylara ulaşım sağlamak için açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden incelemiş olabileceksiniz arkadaşlar. Bunların dışında alımlar gelmeye devam edecek. Muhakkak bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.